Aa Ozan, üzülüyorum vallahi, neyin var?
Yok bir şey anne.
2 dakika yüzünü görelim dedik. Yüzümüze bakmıyorsun.
Kızım gitme üstüne. Gençtir o, gelir geçer.
O kızla kavga falan mı ettiniz? Peri'yle.
Yok öyle bir şey. Sorgulamam bittiyse ben odama gidiyorum. İpek abla ne oldu? Bu bandaj ne?
İpek, ne oldu başına?
Bir şey yok yengecim. Taksinin kapısına çarptım.
Nasıl çarptın?
Kaza işte.
Kızım dikkat etsene biraz.
Geçmiş olsun İpek abla. Gel otur.
Yok Ozancığım. Ben mutfağa gideyim biraz bir şeyler atıştıracağım. Acıktım.
Söyleyeyim de sana bir şeyler hazırlasınlar.
Yok yengecim, teşekkür ederim. Atıştırdıktan sonra dinleneceğim biraz. Başım ağrıyor. Selma Hanım, biraz konuşabilir miyiz bugün olanlarla alakalı?
Aşk olsun İpek Hanım. Çocuğu babana götüreceğim demişsiniz. Sonra okuldan almaya gitmemişsiniz. Hani öğretmeni aradı, yerin dibine girdim vallahi.
Kusura bakmayın.
Yani üstelik bilgim dahilinde de değil.
Filiz bana sizin haberiniz olduğunu söyleyince kusura bakmayın tekrar.
Siz Filiz'e ne bakıyorsunuz? Bahar'ın annesi burada. Yani Bahar duygu sömürüsü yapınca o da dayanamıyor, vicdan yapıyor.
Ne olmuş Bahar'a?
Yok, İpek Hanım derslerine yardım edeyim dedi. Ben de ablası zaten derslerine çalıştırıyor dedim.
Sen bir şeyler atıştırmayacak mıydın İpek?
Evet.
Ben hazırlarım şimdi size hemen bir şeyler.
Hala yemeği hazırlamadınız mı? Bu saate kadar ne yaptığınızı anlamıyorum. Saat kaç olmuş hala ortada yemek yok.
Hazır sayılır. Hazır hazır.
İyi tamam. İpek'in yemeğini hazırladıktan sonra sofrayı hazırlayın hemen. Millet bekliyor.
Bahar'cığım, nasılsın, iyi misin? Çok mu kızdın bana?
Çok kızdım.
Özür dilerim. Beklenmedik bir şey oldu.
Ömer amca da sen de bana söz vermiştiniz.
Biliyorum. İnan elimizde olsa sözümüzü tutmak için her şeyi yapardık.
Ne oldu peki?
Ufak bir kaza yaptık.
Kaza mı? Acıyor mu?
Yok, acımıyor. Ömer amcan da ben de çok iyiyiz. Ama bu yine de aramızda kalsın, olur mu? Kimseye söylemeyelim. Üzülmesinler.
Peki söylemem.
Barıştık mı?
Barıştık.
<laughs> Babana gidemediğimiz için çok üzgünüm. Ayrıca bundan sonra birbirimize yalan söylemeyeceğiz. Bana bu konuda söz vermeni istiyorum.
Tamam, söz veriyorum.
Anlaştık o zaman. Çünkü senin gibi bir kıza yalan hiç yakışmıyor.
İpek abla, Ömer amca, sen, ben, babam, bir de ablam hep beraber bir evde yaşasak ne kadar mutlu oluruz değil mi?
Gel bakayım buraya.
İyisin değil mi?
İyiyim ben. Sen merak etme.
Ama bundan sonra daha dikkatli ol.
Tamam.
Çok korktum sana bir şey oldu diye.
Korkma. Bana hiçbir şey olmayacak. Hep senin yanında olacağım. <laughs>